Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese kolay gelsin. Hayırlı işler, bol kazançlar. Allah bereketli kazançlar nasip etsin. Bugün sizlere bir bina girişi, bahçe merdiveni, artık ne derseniz deyin. Böyle bir merdiven yaptık. Biraz bundan bahsetmek istiyorum size. Bunun burada beton var zaten. Bu betona her türlü bağladık. Burada buradan zaten oturuyor. Betona oturuyor. Oradan sonra devam ediyor kalıp. İlk basamağına dahi gördüğünüz gibi demir koyduk. Perdemiz buradan başlıyor. Aralardan göstermek istiyorum size. Buradan başlıyor. E, epoksileri görebiliyor musunuz? Yani epoksi yaptık. Çift sıra demir beraber bağladık demirle beraber. Buna şöyle bir sistem uyguladık arkadaşlar. Bir perde yaptık. Ortasından geçen bir perde. İki tarafını balkon şeklinde açtık. Gördüğünüz gibi balkon şeklinde yaptık iki tarafını. Buralarda perde yaptık. Her türlü dengeyi sağlasın diye de böyle ortasına aykırı bir kolon koyduk. Sırasladık güzelce. Gördüğünüz gibi. Gayet güzel bir merdiven oldu. Gördüğünüz gibi içinde çift sıra demir var. yirmi beş santimlik bir perde yaptık biz buraya arkadaşlar. Bizim şimdi normal kat üç on. Bunda on yedi tane basamak var. on yedi tane basamağın on tanesini buraya yaptık. Buradan böyle bir düz bir sağanlık verdik aşağıya doğru. yedi tane de buraya vardı normalde kat, katla ilgili olan yedi basamak vardı. beş de aşağıya kademe olduğu için beş de aşağıya ekledik. Toplamda yirmi iki tane basamak oldu burası. Gayet güzel bir giriş oldu. Ferah bir giriş oldu.
Bu merdivenin takviyesini de dipte bir beş on dübelledik. Yukarıda da gördüğünüz gibi dört beş kat kalınlığında bir tel takviyesinden beraber çekip bağladık. Bu yanlardan da rıhları çaktık ki basamaklar takviye yukarı kaldırmasın diye. Keza aynı şekilde bu tarafta da bu tarafta da aynı böyle bir takviye yaptık. Dibe çaktık bunu. Ondan sonra buradan tel takviyesiyle beraber ne olur ne olmaz havaya kaldırmasın diye bu tarafa çektik, bağladık. Yukarıda da göründüğü gibi orada da bir tane tel takviyesinden onu da yukarı kaldırmasın diye bu şekilde yaptık güzelce. Merdivenimizi yaptık, bitirdik arkadaşlar. Yapacak olan arkadaşlara Allah kolaylıklar versin. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.